Bu videomuzda spor müsabakalarında yaşanmış olan en utanç verici anları derledik. Eminiz sporcuların düştüğü bu durumlara daha önce hiç tanık olmamıştınız. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. bir numara. Yurt dışında oynanan tenis karşılaşmasında file önüne düşen topu yakalamak için hamle yapan bu oyuncu hızını alamayarak filelerin üzerine düşmüş. Bunu gören rakibi ise oyuncunun yanına gelmiş ve tenisçiyi zor durumdan kurtarmıştır. iki numara. Bu görüntüler sizi bir hayli şaşırtabilir. Buz hokeyi karşılaşması sırasında sahadan çıkan top maçı kaydeden kameraya çarparak ortaya ilginç görüntülerin çıkmasına neden olmuştur. üç numara. Kadınlar arasında oynanan maçta komik bir ayrıntı kameralara yansımış. Kadın futbolculardan biri şişesinden su içmeye çalışıyor. Fakat hemen yanındaki takım arkadaşı şişenin ters olduğunu fark edip sert bir şekilde şişeyi düzeltiyor. dört numara. Bir dönem Manchester United'ın teknik direktörlüğünü yapan Sir Alex Ferguson bir futbolcusu tarafından epey dalga geçilmiş. Futbolcunun başarılı teknik adama kulak yaptığı o anlar gören herkesi de gülme krizine sokmuştur. beş numara. Futbol muhtemelen sinirlerin en yüksek olduğu spor dallarından biri. Özellikle boş kaleye gol atamayan forvet oyuncularını görünce taraftar çılgına dönebiliyor. Bu futbolcunun yaşadığı bu durumaysa gerçekten de inanmak çok zor. Boş olan kaleye sadece topu atması gerekirken o en zorunu başarıyor ve topu dışarı atıyor. altı numara. Bu görüntülerde ise topu yakalamak için hamle yapan bu basketbolcu spikerlerin maç anlattığı masayı yıkarak seyircilerin üzerine düşmüştür. yedi numara. Sıradaki utanç verici anların kahramanı Ribery ile Guardiola. Yerde yatan Ribery'yi kaldırmaya çalışan Guardiola yaptığı bu hareketle oldukça garip bir karenin çıkmasına neden olmuştur. sekiz numara. Soyunma koridorunda havalı hareketler yaparak maça ısınmaya çalışan sporcuları hepimiz görmüşüzdür. İşte ünlü tenisçi Rafael Nadal da onlardan biri. Rafael Nadal maça çıkmadan önce ısınırken başını kapıya çarpmış. Herkesi korkutan sporcu neyse ki büyük bir sakatlık yaşamamış. Canı her ne kadar çok yansa da gülerek çaktırmamaya çalışmış.
dokuz numara. Kadınlar arasında oynanan bu Amerikan futbolu karşılaşmasında ise topu yakalamak için zıplayan bu kadın kendisini bir anda tribünlerin içerisinde bulmuş. on numara. Bu görüntülerse N B A karşılaşmasında. Basketboldaki en güçlü oyunculardan biri olan Shaquille O'Neal, çembere yaptığı smaçla potayı yerinden devirmiş. on bir numara. İran ve İspanya'yı karşı karşıya getiren bu karşılaşmadaysa topu uzağa göndermek için takla atarak güç almak isteyen futbolcu yaptığı hareketin ardından tacı kullanamamış. İranlı futbolcunun içine düştüğü durum izleyen herkesi güldürdü. on iki numara. Almanya'daki futbol maçı sırasında üç futbolcunun boş kaleye atamadıkları bu gol futbol tarihinde kaçan en enteresan gollerden biri olmuş. on üç numara. Maç öncesi tünelden çekilmiş görüntülerde ise Steven Gerrard küçük bir taraftar tarafından böyle trollenmiş. on dört numara. Başarılı tenisçi Venus Williams da sahada utanç verici anlardan birini yaşamış. Maç esnasında elbisesinin askısı kopan Williams, başına gelen bu olaya gülerek tepki vermiş. on beş numara. Bu tenis maçında çekilmiş görüntülerde kadın tenisçinin eteğinin altına arı girmiş. Arının çıkması için epey uğraşan kadın tenisçi komik anların yaşanmasına sebep olmuş.